Aşk, insanlık tarihi boyunca en çok merak edilen, en çok üzerine düşünülen ve en çok kafa karıştıran duygulardan biri olmuştur. Birini kendimize nasıl aşık ederiz? Sihirli bir formülü var mı? Yoksa tamamen şans mı? Bugün aşkın bilimsel, psikolojik ve biraz da eğlenceli tarafına bakacağız. Ama baştan söyleyeyim, bu videoda üç günde aşık etme garantili taktikler vermeyeceğiz. Çünkü aşk bir satış stratejisi değil, bir duygu meselesi. Ancak insan psikolojisini ve duygusal bağların nasıl kurulduğunu anlarsanız, karşınızdaki kişinin sizi sevme olasılığını kesinlikle artırabilirsiniz. Öncelikle aşkın nasıl oluştuğunu anlamak lazım. İnsanlar kendilerini iyi hissettiren, onlara değer veren ve onların hayatına anlam katan kişilere yakınlık duyarlar. Yani birini kendinize aşık etmenin ilk adımı, ona yaşattığınız duyguların ne olduğudur. Peki, bu nasıl sağlanır? Aşık olma süreci genellikle üç temel aşamadan geçer. İlgi çekme, bağ kurma ve bağı güçlendirme. Bu aşamaların her birinde yapabilecekleriniz var ama en önemli nokta şu: yapay ve hesaplı bir şekilde davranırsanız gerçek bağ kurmanız imkansız olur. O yüzden burada bahsedeceğim her şeyin doğallıkla uygulanması gerekiyor. İlk aşama, ilgi çekme ve merak uyandırma. Birinin sizi fark etmesini ve size karşı ilgisinin oluşmasını sağlamak için öncelikle kendi enerjinizi yükseltmelisiniz. Çünkü insanlar kendine güvenen ve hayata heyecanla bakan insanlara çekilir. Ama burada yanlış anlaşılmasın. Özgüven, her ortamda en yüksek sesi çıkarmak ya da sürekli dikkat çekmeye çalışmak değildir. Asıl özgüven, kendinizle barışık olmanızdan gelir. Ayrıca gizemli olmak insanların ilgisini çeker. Tüm hayatınızı açık bir kitap gibi sunarsanız, karşınızdaki kişi sizi keşfetme ihtiyacı hissetmez. O yüzden bazen bir şeyi eksik bırakın, anlatacaklarınızı tam söylemeyin. İnsanlar merak ettikleri şeyleri daha fazla düşünürler. Dış görünüş tabii ki önemli ama burada fiziksel güzellikten çok daha fazlası var. Karizmanız. Karizma, dışarıdan nasıl göründüğünüz değil, nasıl hissettirdiğinizdir. Yani sadece giyim kuşamla değil, enerjinizle de çekici olabilirsiniz. Bir odada kendine güvenen, rahat ve sıcak bir insan olduğunuzda insanlar doğal olarak size çekilir. İkinci aşama, duygusal bağ kurma. İlgi çekmek işin başlangıcı ama aşkın oluşması için bir bağ kurulması gerekiyor. Bu bağ genellikle ortak paylaşımlar ve duygusal yakınlık üzerinden gelişir. İnsanlar kendilerini anlayan, onları dinleyen ve değer veren insanlara daha hızlı bağlanır. Bunun için onunla gerçekten ilgilenin, sadece nasılsın deyip geçmeyin, söylediklerini dinleyin ve üzerine konuşun, küçük detayları hatırlayın. Mesela size çocukken en sevdiği çizgi filmi söylediğinde günler sonra ona o çizgi filmle ilgili bir espri yapın. İnsanlar kendilerini hatırlayanları severler. Duygularınızı paylaşın. İnsanlar duygularını ifade eden kişilere daha kolay bağlanır. Ama bu her şeyinizi dökün anlamına gelmiyor. Dozunda ve samimi bir şekilde hislerinizi anlatın. Biriyle özel anılar biriktirmek de bağ kurmanın en iyi yollarından biridir. Sıradan bir konuşma yerine birlikte yeni bir şey deneyimlemek çok daha etkili olur. Örneğin, birlikte ilginç bir etkinliğe gitmek, heyecan verici bir şey yapmak ya da basit ama eğlenceli bir anı yaratmak sizi onun gözünde daha unutulmaz hale getirir. Üçüncü aşama, bağı güçlendirme ve aşkı tetikleme. İnsanlar kendilerini özel hissettiren kişilere bağlanır. Ancak burada yapılan en büyük hata, sürekli karşınızdaki kişiye odaklanıp kendinizi unutmanızdır. Oysa insanlar sürekli kendini kanıtlamaya çalışan birini değil, kendi değerinin farkında olan birini çekici bulur. Bu yüzden kendinizi her zaman öncelik haline getirin. Hayatınızın tek amacı, onun ilgisini çekmek olmamalı. Biraz gizem ve mesafe bırakın. İnsanlar tamamen sahip oldukları şeyleri özlemezler. Arada mesafe bırakmak sizi daha fazla düşündürür. Hayatınıza devam edin ve ona bağımlı olmadığınızı hissettirin. Çünkü insanlar güçlü bireylere daha çok çekilir. Aşk, sadece karşınızdaki kişiyi mutlu etmeye çalışmakla oluşmaz. Aşk, iki kişinin birbirini tamamlamasıyla oluşur. O yüzden kendinizi en iyi halinize getirirseniz, doğru kişi zaten size çekilecektir. Aşkı kalıcı hale getirme ve duyguları güçlendirme. Şimdiye kadar aşkı başlatmak ve birinin size ilgi duymasını sağlamak için yapılması gerekenlerden bahsettik. Ama gerçek bir aşk ilişkisi sadece ilk kıvılcımla sınırlı kalmaz. Eğer karşınızdaki kişiyle bağınızı gerçekten güçlendirmek ve onun size olan ilgisini artırmak istiyorsanız, uzun vadede bazı şeyleri doğru yapmanız gerekir. Çünkü insanlar genellikle ilişkilerin başındaki heyecanı sever ama asıl mesele o heyecanı sürdürebilmektir. Peki, bu nasıl olur? Birinci beyinde aşkın kimyasını kullanmak. Aşk, sadece romantik sözlerden veya güzel anılardan ibaret değildir. Beynimiz, aşık olduğumuzda belirli kimyasallar salgılar ve bu kimyasallar ilişkimizin gidişatını belirler. Duygusal derinlik oluşturmak. İnsanlar sadece eğlendiği insanlara değil, aynı zamanda kendilerini derinden anlayan kişilere de bağlanır. Bu yüzden ilişkinizi sadece yüzeysel bir flört seviyesinde tutmak yerine derinleştirmelisiniz. Empati kurun. Onun korkularını, hayallerini ve hayal kırıklıklarını anlamaya çalışın. Ama bunu sorgulayan biri gibi değil, gerçekten onun hislerine önem veren biri gibi yapın. Kendi dünyanızı açın. İnsanlar, birinin sadece kendisini anlamasını değil, aynı zamanda onun hayatına dahil olmayı da ister. Yani, sadece onu dinlemek değil, kendi düşünce ve duygularınızı da paylaşmalısınız. Bunu sağlamak için onunla özel anılar biriktirin. Sıradan bir gün bile unutulmaz hale gelebilir. Mesela, onunla yürüyüşe çıkarken hiç beklenmedik bir konu hakkında derin bir sohbet açın ya da birlikte küçük bir maceraya atılın. üç. Onun sizi kaybetmekten korkmasını sağlamak. Şimdi gelelim en kritik noktalardan birine. İnsanlar her zaman ulaşabilecekleri ve garantiledikleri şeyleri daha az değerli görmeye meyillidir. Eğer birinin size tamamen sahip olduğunu düşünmesini sağlarsanız, sizi özlemesi ya da daha fazla bağlanması zorlaşır. Ama burada yanlış anlaşılma olmasın. Bahsettiğimiz şey, soğuk ve ilgisiz davranın taktiği değil, tam tersine, İlişkinizi daha çekici hale getirmek için şu stratejileri kullanabilirsiniz. Kendi hayatınıza yatırım yapın. Sadece onun etrafında dönen biri haline gelirseniz, sizi sıradan görmeye başlar. Ama eğer onun dışında da kendi ilgi alanlarınız, hobileriniz ve hedefleriniz varsa sizi daha fazla merak eder. Her zaman ulaşılabilir olmayın. Hemen cevap vermek ya da her çağrısına koşmak yerine bazen küçük bir mesafe bırakın. Bu, onun size olan ilgisini artıracaktır. Onun size yatırım yapmasını sağlayın. İnsanlar, çaba gösterdikleri şeyleri daha fazla değerli görürler. Bu yüzden her zaman sizden beklenenin aksine, onun da sizin için bir şeyler yapmasını sağlayın. Küçük iyilikler, küçük fedakarlıklar, onun sizinle daha derin bir bağ kurmasına yardımcı olacaktır. dört. Gizem ve çekiciliği kaybetmemek. Aşkın en büyük düşmanlarından biri, rutine dönüşmektir. Eğer ilişkiniz tahmin edilebilir ve monoton hale gelirse, karşınızdaki kişinin size olan ilgisi azalabilir. O yüzden daima içinde biraz gizem ve sürpriz barındıran bir ilişki daha çekici olur. Sizi tamamen çözmesine izin vermeyin. İnsanlar tamamını bildikleri şeyleri zamanla sıradan görmeye başlarlar. Kendinizle ilgili her şeyi hemen anlatmayın. Bazı şeyleri zamanla açığa çıkarın. Beklenmedik şeyler yapın. Günlük rutinin dışında bir anda farklı bir plan yapmak, hiç beklenmedik bir mesaj atmak veya aniden ilginç bir konu açmak onun ilgisini yüksek tutar. beş. En önemlisi kendiniz olun. Bu stratejilerin hepsi etkili olabilir ama en önemli şey kendiniz gibi olmanızdır. Çünkü eğer kendinizi değiştirerek birini etkilerseniz uzun vadede sürdürülebilir bir ilişki kuramazsınız. Sahte bir karakter eninde sonunda ortaya çıkar. Gerçekten kendi enerjinizi yükseltir, kendinize yatırım yapar ve hayatınızı dolu dolu yaşarsanız zaten insanlar doğal olarak size çekilir. Unutmayın, birini kendinize aşık etmenin en güçlü yolu, kendinizin bile aşık olacağı bir insan haline gelmektir. altı. Aynalama tekniği. Onun gibi ol. İnsan beyni kendine benzeyen şeyleri sever. Eğer birinin hareketlerini, konuşma tarzını ya da beden dilini farkında olmadan yansıtırsanız, o kişi sizinle daha fazla bağ kurmaya başlar. Ama burada dikkat, abartmadan ve doğal bir şekilde yapmalısınız. Mesela, eğer hızlı konuşuyorsa, siz de biraz hızlanın. Eğer sakin ve yavaş konuşuyorsa ona uyum sağlayın. Onun kullandığı bazı kelimeleri bilinçsizce tekrar edin. Beyni, bu kişi bana çok benziyor diye düşünmeye başlar ve size daha çok ısınır. yedi. Mükemmel olmaya çalışma. Pratfall etkisi. İnsanlar mükemmel olmayan insanlara daha çok bağlanır. Buna pratfall etkisi denir. Eğer hafif bir hata yaparsanız insanlar sizi daha samimi ve ulaşılabilir bulur. Yani bir şey dökün, ay hep ben böyleyim deyin. Küçük bir kelime hatası yapın ve gülün. Kusurlarınızı saklamayın ama dramatize de etmeyin. Bu sizi daha insancıl yapar ve karşınızdaki kişiyle aranızdaki duvarları yıkar. sekiz. Kıtlık yarat. Her zaman ulaşılabilir olma. Beyin, az bulunan şeylere daha çok değer verir. Eğer her an müsaitseniz değeriniz gözünde düşebilir. Kendinizi biraz geri çekmek sizi daha değerli kılar. Ama dikkat, Bunu oyun gibi yapmayın. Gerçekten meşgul olun. Gerçekten kendi hayatınızı yaşayın. Eğer her an cevap veriyorsanız küçük bir mesafe koymak sizi daha cazip hale getirebilir. dokuz. Fiziksel temasın gücü. Dokunmak, insanların bağ kurmasını sağlayan en güçlü unsurlardan biridir. Ama tabii ki burada saygılı ve doğal olmak çok önemli. Hafif ve kısa süren fiziksel temaslar, beynin karşı tarafa daha fazla bağlanmasına neden olur. on. Aşkın en büyük anahtarı, hissettirdiğiniz şeyler. Son olarak, belki de en önemli şey şu, insanlar, kendilerini iyi hissettiren insanlara aşık olur. Eğer onun yanında kendini özgüvenli, mutlu ve değerli hissetmesini sağlarsanız, size karşı daha güçlü duygular besleyecektir. Yani onu eleştirmek yerine destekleyin. Ona özel hissettirecek sözler söyleyin. Onun başarılarını takdir edin. Unutmayın, insanlar en çok kendilerini mutlu hissettikleri anları özlerler ve eğer siz onun hayatında o anları yaratabilirseniz, sizi unutması zor olur. Sonuç olarak, birini kendinize aşık etmek, üç günde aşk iksiri taktikleriyle olmaz. Asıl mesele, o kişinin zihninde ve kalbinde unutulmaz bir iz bırakmak. Bunun yolu da doğallık, samimiyet ve doğru psikolojik dokunuşlardan geçiyor. Eğer bu taktikleri uygulayıp hala işe yaramıyorsa, belki de yanlış kişiye aşık olmuşsunuzdur. Çünkü gerçek aşk bazen hiç uğraşmadan kendiliğinden gelir. Peki sizce aşk yaratılabilir mi? Yorumlara yaz.